Hocam dışarıda çok izdiham var, kalabalık.
Çağır gelsinler.
Hemen hocam. Hemen hocam. Sıradaki gelsin.
Selamun aleyküm hocam.
Aleyküm selam. Buyur Arif Efendi, korun nerede?
Hocam herkese gittim, çare bulamadılar. Tıpta da çaresi yok. Ben iki avrat var ama sıkıntı çok, çok büyük.
Alagım alagım gel.
Buyur hocam. Buyurun.
Maşallah maşallah. Allah razı olsun hocam. Elleriniz dert görmesin. Şifa olacak inşallah. Sizleri eksik etmesin başımızdan.
Arif Efendi, işte ona kola hiçbir şey kalmadı.
Alim hocam. Arifhocam sizi uğurlayayım.
Allah razı olsun hocam.
Allah şifa versin.
Sağ olun. Allah razı olsun. Borcumuz ne kadar?
Yok kesinlikle. Asla. Asla biz Allah için yapıyoruz.
Maşallah.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Ha.
Hocam sıradakini çağırayım mı?
Tamam bekleyin.